Hell yeah. Hoş geldiniz arkadaşlar videoya. 100 tane odun istiyor. Karşıda da değerli bir şeyler gözüküyor.
Evet. Kumsaldaki mi?
Hı hı.
Diğer tarafta farklı şeyler çıkıyor.
Hı. Değer mi yani?
Farklı balıklar.
Gitsek.
Şu an değil. Şu an değil. Silo yaptıralım.
Bence de.
Rızıyordum senden ya. Şimdi gidip tavuk alacağız.
Aynen.
Rızıyordum senden ya. Sen bu odunla şeyi al git, tamam mı? Şey yap. Bir bak marangoza, tamam mı? Hadi çabuk çabuk.
Tamam. Tamam. Marangoza gidiyorum değil mi?
Hadi.
Gidiyorum dur.
Hadi hadi. Ben şeye gidiyorum. Hayvancıya gidiyorum.
Tamam sen hayvancıya git.
Hem saman satın alacağım hem de şey tavuk fiyatına bakacağım. Hayvanın adını Baran yapmak istiyorum. Diğerini de Ali yapmak istiyorum. Ne düşünüyorsun?
Öğrenirlerse sıçarlar bu arada.
Tavuğun adı.
Vallahi kızabilirler kanka öğrenirlerse.
Zıbabne, zıbabne.
Sen söylemem.
Tabii.
Oğlum her yerde ahududu var lan.
Topla topla. Topla topla. Erzak alışverişi. Saman.
Selam. Çiftlik yapısı inşa et. Ahır, kuyu, silo. Tamam. Bakır külçesi mi? Lan bakır külçesini nereden bulacağız?
Nereye?
Kanka siloya bakır külçesi istiyor.
Biliyor. Ne istiyor? Başka?
Bakır külçesi, kil, taş. 100 G'ye yaparmış.
Bakın. Kaç kil kaç taş?
10 kil, 100 taş, 5 bakır külçesi.
Yazıyorum bir dakika. Ali yaptım. İki tane tavuğumuz var.
What is this?
Ya da bir tane mi lan? Neyse işte.
What the hell? You just opened and you saw it?
Neydi? Bir daha söyle.
Kanka 5 bakır külçesi, 10 kil, 100 tane de taş.
Oh my. Real.
My God.
Ha benim kız.
Don't check like that.
Şş. Şu an pek havamda değilim.
O zaman ne yapıyoruz? Madene gidiyoruz.
It comes to the condition and
Ha madene mi gidiyoruz? Tamam.
Evet.
Oğlum göz yenilebiliyor mu?
ugly.
Eksi 2 enerji. Hayır hayır. Yeme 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 yeme.
Hayır hayır yap.
Ay. Korktum. Oh.
Sıkın çıkırmış ki.
Yine de aşağılarda oldukça fazla maden vardır ama bunun gibi karanlık hiç kimsenin girmediği bir yerde bulunan tek şey maden olmayacaktır. Al şunu, ihtiyacın olabilir. Meşale mi verecek? Ha, kılıç verdi. Paslı kılıç. Evet, paslı kılıç. Bir falan vuruyor herhalde. Macera Perestler loncasını yönetiyorum. Gözüm üzerinde olacak. Eğer kendi katına bir seni loncanın üyesi yapabilirim. Sen nereden çıktın lan?
Kardeşim, nasıl kılıcım var? Şimdi ilk olarak kardeşim. Oğlum bu ne, sadece boş boş şey çıkıyor. Sen maden geldi mi? Aşağı kadar gitme mi? Şimdi birazdan canavar çıkacak ama.
Madenden ayrıl. Bu ne? Ha, bu daha da şeye gidiyor. Evet. Şimdi bakır cevherimiz kaç? 6 tane. Bizden kaç tane?
Bende 6 tane var.
Bende de 6 tane var. Yani yapabiliyoruz artık siloyu.
4 veya 5 olması lazım bir tane cevher için. Kaç tane cevher istiyor bakır? Pardon cevher diyorum ya, külçe külçe.
Külçe istiyor değil mi? Cevherleri nasıl külçe yapıyoruz? Craft.
Eritiyorsun. Eritiyorsun eritiyorsun.
Bir dakika. Ha, topluluktan şey yapıyoruz bir dakika. Şimdi bekar olanları gösteriyor. Elliot bekar. Tamam. Cream bekar. Penny bekar. Haley bekar. Leah bekar. Abigail bekar. Jody bekar değil. Caroline evli. Maru bekar. Shane bekar. Alex. Pierre zaten evli.
Sen aşağıdan gittin değil mi? <laughs> Kafanı gördüm.
Kardeşim beni bırak lan. Beni bırakla. Bizim hallerimiz var. Ne oluyor lan?
Seni bırakmayayım o zaman.
Bra.
Madendeyim gel. Bekliyorum.
Bra. Tamam.
Ve madenler yenileniyor galiba bu arada. Hani öyle kalmıyor Minecraft'taki gibi.
Bra Kingdom.
Çünkü sınırlı katlar var zaten.
Abi kaç tane kat var ki zaten? Yenilenmesi lazım.
Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum.
100 falan var büyük ihtimal. 70'e gitmişti en son Pintifan'da. Yani 70'e çıkma görevi vardı. 70'e mi 80'e mi ne? Yani 100'den fazla vardı büyük ihtimal.
Oğlum biz niye buradan şey yapıyoruz ki? Asansör var.
Doğru lan, unuttum.
Ha, sadece 5. kata çıkıp gidiyor bu. 5. katın altına gitmiyor, tamam.
Yok gidiyor gidiyor da biz keşfetmedik ki.
I was looking at the YouTube messages, and then I closed it and I saw
Keşfettiğine kadar gidebiliyorsun sadece.
Doğrudur.
you. And I saw.
Gel. Aman ırzma.
Bu mu aga yenilenmiş hali? Hiçbir bok yok.
Hmm?
Aa, haber boş yapıyor.
Kanka bu bakır geleceğini düşünme herhalde.
What?
Aşağı inme merdiveni ne?
Oğlum hızlı bak.
Şunun altında mı acaba?
Taşlardan çıkıyor. Lan hayır oradan değil.
Oo, 10 tane verdi.
Bak gel buradan. Aşağı in.
Oo. Tamam. Sen topla abicim, ben kesiyorum hemen. Ay. Yavaşlık şeyi veriyor ya. Bokunu çıkardık. Mecazi anlamda değil bu arada. Bildiğin.
Ha gir bu.
7. kata geldim.
Üste çıkıp diğer taraftan da gidelim.
Kanka aynı yere çıkıyor galiba.
Ben ametist buldum bu arada senin şey Abigail'in için.
Tamam. Oo, canım çok az. Hemen hemen böğürtlenleri gömeyim. Yoksa boku yerim. Tamam, artık biraz daha az yaratık peşinde koşacağız. Ağzına sıçayım. Hop. Hop. Kanka taktiği çözdüm. Şey taktiği gibi. RPG oyunların taktiği gibi. Abi öz ne ya? Yenilebilecek bir şey verse bari. Baba oyun oynuyoruz.
Alt kat alt kat. Nerede alt kat?
Alt kat nerede işte? Hadi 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 taş kırıyoruz. Taş kırıyoruz, buluyoruz alt katı, hadi. Hop. Aa, ben buldum. Gel. Oh, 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 oh my god, oh my god, oh my god is the shit, oh my god is the shit. Benim enerjim daha fazla, istersen ben kazayım. Enerjim bittiyse. Gerçi benim de canım az.
Tamam gel gel, dur dur, arkaya dur, arkaya dur.
Tamam, tamam, bir yere gittiğim yok. Keşfediyorum. Maden var mı acaba? Tamam, daha da aşağı gitmeye yolunu buldum ama daha gitmemize gerek var mı?
İyi iyi. Var var. Var da dur, dur be. Ha gidelim tamam.
Oo, bir tane sinek geliyor. Öldü. Bir tane slime var. Boku çıktı. Ben bu balçıkları atıyorum ama bu balçıklar bir işe yarıyor mu?
İnik burada, bakır da var burada.
O bakır cevheri buldum. Sandığın içinde. Tamam baba.
Kimle oynuyorsun?
Kerem'le oynuyoruz.
Sadece onunla mı? Ahmet de var mı?
Bir alt kata daha inelim sonra gidelim.
Tamam. Kır abi onu. Oo. Deri çizme mi? Gerçekten mi ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Neyse bulduk artık, yiyeceğiz.
Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Niye girmiyorsun? Hadi gel.
Abigail olan için madeni şeye koy, sandığa koy.
O botu taktın değil mi?
Evet taktım.
Ha iyi tamam.
+1 savunma veriyormuş.